Yani bu konuda hiçbir fikrim yok ama keşke Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı adayı olsa da hepimiz Mansur Yavaş'ı desteklesek. Gerçekten halk için çalışıyor ve bunu yaparken de kimsenin gözünün içine sokmuyor. Sürekli reklam peşinde değil. Bir insanın zaten duruşundan, ses tonundan, mimiklerinden samimiyetini anlıyorsunuz ve bu anlamda bize ulaşan tek insan diyebilirim.
Yani şöyle, çok kişili olması daha iyi. Çünkü bir kişinin bildiğinden çok kişinin bildiği her zaman daha üstündür. Tek kişi yönetemez ve ayrıca yöneten kişi de yani üniversite mezunu bile değil yani. Şu an yöneten kişi üniversite mezunu bile değil. Ailesi öğrense nereye kadar yani, ne demişler, yaş baştayken eğilir yani. İlk başta gençken eğitilecek. Adam şimdi kaç yaştan sonra devlet yönetmeye çalışıyor. Tebrik ediyorum yani, ne diyeyim. <laughs>
Bana kalırsa birden fazla bir aday gösterir abi. Bu seferkinde artık 2023 yılının yasasında eskiden de bundan bir iki yıl öncesine kadar konuşuluyordu ya 2023 diye. Bana kalırsa gösterirler abi artık. Bazı insanlar neyin ne olduğunu görebiliyor ama konuşamıyor.
Ya tek aday göstereceğine ben düşünmüyorum. Ya birçok aday gösterecekler. İşte iktidara gelebilmek için. Artık kim gelirse hayırlı olsun ama yani bu milletin sıkıntıları düzelsin ya bir an önce. Tek temennimiz bu. Belki sizin bile sıkıntınız vardır yani. Yani çünkü adımını atsan para, faturalar kol gibi.
Birden fazla aday gösterilmesi ve demokratik yollardan bunların seçim özgürlüğüyle, seçimsel yönlerle en iyisinin seçilmesi, oy birliğiyle karar verilmesini zaten yaşamaya çalışıyoruz bir ölçüde, yapabildiğimiz ölçüde. Yine bu şekilde devam etmeyi isterim ama tabii ki ne demişler? Kafa sayısı kadar düşünce yapısı var. Beş parmağın beşi bir değil. Ve bazı güçler bazı insanların elinde. Ve öyle bir atmosferde yaşıyoruz, öyle hayat savaşları veriyoruz ki gerçekten rüzgar dediniz, bir sürü parti isimleri saydınız. Bir sonraki hamlede karşımıza ne çıkacak ve biz kimin tarafında neyin çıkarını kollayarak nerede olacağımızı bilemeyebiliyoruz.
Sanmam, Almanya bile şey etti, baksana başaramadı. Bravo bayan bakana, bravo. Bak orada da tek parti çıkmadı. Yanlışını görsek güle güle deriz.
Bence birden fazla aday gösterir abi. Öyle işte abi.
Abi bence birden fazla aday gösterirse kaybetme oranı yüksek. Bir tane aday göstermesi lazım ki bütün oylar toplanıp bir kişiye gelsin ve kazansın. Yani ben bu şekilde olduğunu düşünüyorum. Her zaman Millet İttifakı diyoruz.
Bir şey vardır. Strateji vardır aslında. Savaşta da bu geçerlidir. Gücünü bölersen güçsüz kalırsın. Şimdi sen bir gücü dört parçaya böldüğün anda karşı tarafın bir gücü senin dört parçanı çok rahatlıkla yenebilir diye düşünüyorum.
Cumhur İttifakı'nın karşısına 4 tane farklı bir adayla çıkarsanız bu hezimet olacaktır yani. <laughs> Tek ve güçlü doğru bir aday. Tek aday.
İçinize geçen isim var mı?
Efendim?
İçinize geçen bir isim var mı yoksa?
Yok, ben şu mevcut siyasetçilerin içerisinde şu olsa daha iyi olur, bu olsa daha iyi olur diye düşündüğüm herhangi bir kimse yok. Ya Mansur Yavaş, ya dediğim gibi Mansur Yavaş da olabilir, Ekrem İmamoğlu da olabilir, Kılıçdaroğlu da olabilir, Meral Akşener de olabilir.
Ekrem Başkan.
Bunların hepsi birbirinden değerli insanlar. Ama kesinlikle istişare, bakın şimdi o kadar tanınmış milletvekilleri vardı. Sinema artistlerinden milletvekillerimiz vardı. Geçtiğimiz dönemlerde bunları çok çok tecrübe ettik. Belirli bir konumlara kondurdular ama halk istemiyor. Önemli olan gerçekten bu halkın ne istediğini tespit etmek çok önemli. Şimdi İmamoğlu İstanbul Belediye Başkanlığı'nı kazandı ama bu onun bunu kazandığı demek Türkiye Cumhuriyeti'nin başına geçecek anlamına gelmez. Millet İttifakı gerçekten Millet İttifakı olduğunu kanıtlaması gerekiyor önce. Yani evet, siyasi görüş olarak farklı düşünebilirsiniz ama bu ülkede, bu ülke için, bu ülkenin yönetimi için bir yola birlikte biz birlikte çıkıyoruz diyorsanız bunu gerçekten kendi içlerinde önce bir netleştirmeleri lazım. Çünkü daha dikkat ediyorsanız neden samimi gelmediğini söyleyeyim. Bu milletin neden istediğini araştırmak yerine millete nabız yoklattırıyorlar. Meral Akşener mi olsun, Kılıçdaroğlu mu olsun, Mansur Yavaş mı olsun, İmamoğlu mu olsun? Yani tercihlerimiz bunlardan ibaret olmamalı. Bu halka gerçekten halkın sorunlarının, halkın bu sorunlarını tespit edip daha yeni yüzler, daha yeni dinamik insanlar. Ekrem İmamoğlu'nu kimse tanımazdı. Mansur Yavaş'ı kimse tanımazdı ama bu insanlar gelip Ankara Belediye Başkanı, İstanbul Belediye Başkanı olabiliyorlar. Hiç kimsenin tanımadığı bir insan Türkiye'nin başına da geçebilir diye düşünüyorum ben. Ama yeter ki doğru insanda karar kılınsın. Tabii ki burada istişare çok önemli. O doğru insanı tespit etmek konusunda. Bunda da Millet İttifakı, Millet İttifakı olduğunu gerçekten göstermesi gerekiyor.